Şimdi sorumuzu okuyalım. Kök beş artı kök iki bölü kök beş artı bir k'ya eşit ise kök beş eksi bir bölü kök iki artı bir ifadesinin k türünden eşiti nedir? İlk başta baktığımızda görülmesi zor bir soru gibi. Ama biz paydayı kökten kurtardığımız zaman çok kolay bir hale gelecek. Hadi o zaman paydayı kökten kurtaralım. Kök beş artı birin eşleniği kök beş eksi bir. Paydayı kökten kurtarmak için pay ve paydayı bu ifadeyle çarpacağız. Kök iki artı birin eşleniği, yani bizden istenen ifadedeki payda, bunun eşleniği de kök iki eksi bir. Şimdi çarpma işlemlerini yapalım. Bu payla çarpıyoruz ilk önce. beş artı kök on eksi kök beş eksi kök iki. Payda kısmımızda da eşleniğiyle çarptığımız için kök beşin karesi eksi birin karesi olacak. Yani dört. Bu k'ya eşitmiş. Bizden istenen ifadeyi de eşleniğiyle çarpıyoruz. Kök on eksi kök iki eksi kök beş artı bir. Payda kısmımızda kök ikinin karesi eksi birin karesinden bire eşit. Şimdi şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu iki ifade iki tarafta da var. Yani buranın paydası bir olduğu için buranın paydasında bir olması lazım. Bunun için de k'yı dört ile çarpıyoruz. Yani bu paydadan kurtulduk. Şimdi baktığımızda kök on, eksi kök beş, eksi kök iki iki tarafta da var. Ama şuradaki rasyonel sayıya bakıyoruz. Burada bir var. Burada beş var. Yani dört eksiğine eşit. O zaman dört k ifadesinden dört çıkarırsak cevabımızı bulmuş oluruz.